Merhaba arkadaşlar. Bugün Pi ile ilgili aklımızda oluşan soruların cevaplarını bulmaya çalışacağız. Ee, birincisi Wallet Pi'de oluşturduğumuz cüzdan ile daha önceden bir yıl öncesinden olsun ya da yirmi dört haneli bir cüzdan oluşturduysanız Pi kazım sitesinde ve onu unuttuysanız nasıl eş yapmayı, yani birbiriyle eşitleme işlemini, ikinci sırada Mainnet'in hangi sürede dolacağını, üçüncü sırada ise de e, bizim S M S ile ya da Face ile e, bağlantı bilgilerini göstereceğiz. Şimdi adım adım ilerlersek birinci adımda e, öncelikle üç noktadaki sol taraftaki üç çizgiye tıklayın. Mainnet'e tıklayınız. Mainnet'in içerisinde sizin Mainnet kontrol listesi ekrana görün-, gelecektir. Mainnet kontrol listesi içerisinde e, birden sekize kadar adım var. Üçüncü adımdaki cüzdan bilginiz ile e, Pi Browser'ın içerisindeki, Wallet'ın içerisindeki şu, e, Pi sembolünün yanındaki cüzdan bilgisi birbirinden farklı olabilir. Pi Mainnet'in içerisindeki Settings'e tıklayın. Burada göstere tıklayıp sizin cüzdan bilginizi kopyalıyorsunuz. Daha sonra cüzdan bilgisini kopyaladıktan sonra buradaki cüzdan ismini zaten D G D diye gidiyor gördüğünüz gibi. Ve üç numaradaki de sallıyorum. Şu an eşletti, ben eşleme yaptığım için aynı gözüküyor. Burada da W X D şeklinde gözüksün. üç nolu e, numaraya tıkladığınızda size diyor ki bana yirmi dört hanelik bir e, kelime bilgini yapıştır buraya diyor. Tekrardan e, ilk Pi Browser'daki kopyaladığınız cüzdan bilgisini yapıştırıyorsunuz. Cüzdanınızı onaylayın diyorsunuz. Ve üçüncü adıma baktığınızda tekrardan Pi Browser'la cüzdan bilginiz eşitlenmiş oluyor. Bu birinci adımda. Bir nolu e, sorunun cevabı. Yani iki farklı cüzdanı nasıl eşitleriz? Bu şekilde. Peki bizim e, ilerlediğinizde büyük ihtimalle yedinci adımda bekliyor olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü ben de öyle yaptım. E, benden yedinci ve sekizinci adımı geçmemi istedi. yedinci adım için yine üzerine bir kere tıklıyorsunuz. Ekranda Pi ile ilgili, Pi Network ile ilgili bir en altta e, okudum kabul ediyorum gibi bir buton var. Şu an burada e, gözükmeyecektir. Buraya bastığınızda yirmi dört haneli cüzdanınızın kelime bilgisini tekrar yapıştırıyorsunuz. Daha sonra geriye geldiğinizde bir daha yedinci adımı da geçmiş olarak göreceksiniz. sekizinci adım için biraz beklemeniz lazım. Yani belki yarım saat içinde, belki bir saat içerisinde bu sekizinci adımda otomatikman yeşile dönüyor. Peki Pi Browser'da neler yapıyoruz? Pi Browser'a geldiğimizde İki nolu e, sorumuz da şu olacak. Migrations denilen bir bölüm var History'nin yanında sağ tarafta. Burada kutucuk içerisinde gördüğünüz gibi gri kutucuk içerisinde bir tarih var. Üzerine tıklıyorsunuz. Sizin Locked Until yani e, kilidin açılacağı tarihi gösteriyor. Burada totalde ne zamanmış? on dört sıfır yedi yirmi üç, yani yedinci ayın on dördünde benim şu an hak kazandığım beş yüz kırk beş pi e, kilidi açılacak demek. Şimdi bu ikinci sorumuzun cevabı, hani her zaman diyorlar ya, ne zaman açılacak, ne zaman borsaya göndereceğiz. Öncelikle borsaya göndermeden önce, gönderemezsiniz zaten. E, buradaki Locked Until'inizin tamamlanmasını beklemeniz lazım. İkinci kısım, benim pi kazım bin küsürün üzerindeydi. Neden buraya beş yüz kırk altı, üçüncü soru pardon, beş yüz kırk altı tane geçti. O da bu uygulama değil de diğer uygulamaya tekrar dönüyoruz. Bakın burada doğrulanmamış bakiyeler var. Doğrulanmamış bakiyelerde beş yüz seksen dört adet benim daha, e, hak kazandığım, kazıyıp da hak kazandığım ama verilmeyen, e, pi'ler var. Peki ben bunları nasıl geri elde edeceğim? Ön izlemeye tıkladığınızda, e, burada benim referanslarım var. İlk üç kişi referansımı K Y C'sini onaylamış. Diğer kişilerin daha K Y C onaylaması bekliyor. Bu K Y C onaylaması beklediği için de, e, bana Pi'lerimi, e, yani referans olarak gelen onların kazan-, kazıdıkları Pi'leri ödemesini bekliyorum. E, tanıdığınız kişilerse, e, iletişim kurabilirsiniz. Ya da bakın Pi'nin içerisinde güzel bir özellik var. O da bu. Size anlatayım. Şimdi siz burada chat kısmı var. Chat kısmında, e, artıya tıklayıp kendi, e, referanslarınızla görüşebiliyorsunuz. Mesela ben bir tane açmıştım. Burada Fırat yirmi yedi Real Teams, Referral Teams denilen bir şey var. Ben buraya dedim ki selam arkadaşlar, işte K Y C onayınızı yapın arkadaşlar. İleride borsaya transfer açılacak. Ee, açılacak, yanmasın kazandıklarınız gibi bir bilgi yazdım. Ee, bunu gören arkadaşlar bakabilir. Ya da ben kimin referansıyla geldiysem o arkadaş bana referans bilgisiyle açtı ve burada o referans bilgisiyle ilgili, e, chatleştiğiniz kısım var. Türkçe kısmı var. Bu şekilde iletişim halinde kalabiliyorsunuz. E, diyelim ki burada, e, tekrardan profil kısmına tıklayalım. Bakın burada hesap doğrulaması, telefon numarası, Facebook, e-posta güncelle, K Y C güncelle, şifre güncelle gibi bilgiler var.
Telefon numarası zaten Facebook doğrulamasını başta yaptığınız için burayı tik atıyor. Ama e-posta adresini değiştirmek ya da güncellemek isterseniz ya da şifrenizi güncellemek isterseniz üzerindeki güncelle butonuna basıp ilgili mail adresinizi yazıp doğrula diyorsunuz. Bu sizi e, mail adresi doğrulama işleminizi geçebiliyorsunuz. Ya da şifrenizi güncellemek isterseniz aynı şekilde gidiyorsunuz. Ee, bunun yanı sıra başka hani aktarabileceğimiz konulardan neler var? Yine Mainnet kısmına gelelim. Mainnet taşınabilir bakiyelerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Ee, yine burada e, kilit oranlarını düzenli denilen bir şey var. Bu önemli. Hani biraz önce Pi Browser'da ben altı aylık kilitleme yaptım bilerek. E, çünkü ilerisi için daha farklı yerlere gelebilir. Şu an fiyat farkı yüksek, geri düşecektir. E, yerine oturabilmesi için ben bir altı aylık bir öngörü gördüm kendimde. Burada istediğiniz gibi bir yıl, üç yıl bir kitleme oranı yapıyorsunuz. Tabi ona göre de sizin rate boost'unuz e, artıyor. E, en mükemmeli altı ay e, ve yüzde elli olarak kitlemenizi öneril-, öneriliyor. E, Mahmut Bey tarafından da. Bunu kaydet deyip e, kaydedebiliyorsunuz bu şekilde.